Evet, beşinci ve altıncı diyeyim ben, hani sayı belki çok önemli değil.
Evet.
Konuya geldik. Yine farz edelim ki, farz-ı muhal kabul edelim ki bir D N A molekülü ve protein molekülleri olmuş olsun.
Ortada var öyle bir şey.
Var. Ancak bugün biliyoruz ki bu protein moleküllerinin birbirleriyle kimyasal bağ yapabilmesi için kimyasal bağ enerjisine ihtiyaçları var. Bu bağ enerjisini ise şu anda yine gözlemlerimizle şahit oluyoruz ki hücre içindeki mitokondri dediğimiz enerji santralleri üretiyor. O olmadan olmaz. O kimyasal A T P gibi bu enerjiyle alakalı moleküllerin üretimi olmaz.
Yani jeneratörler
Jeneratör bir nevi. Canlıların henüz daha ortada olmadığını, sadece moleküllerin olduğunu düşündüğümüze göre bu moleküllerin ihtiyaç duyduğu, kimyasal bağ yapmak için ihtiyaç duyduğu bu kimyasal bağ enerjisi nereden gelecek? Ki bu bağ enerjisi mikron hesaplarıyla ölçülmüş, hassas, milivolt seviyesinde sürekli ve devamlı bir enerji olması gerekiyor. Çünkü biz yüz milyonlarca yıl düşünüyoruz. Bir canlının tesadüfen olması için bataklıkta, çamurun içinde yüz milyonlarca yıl düşünüyoruz. Bu kadarlık uzun sürede milivolt seviyesinde mikron hesaplarıyla ölçülmüş, hassas, kesiksiz, sürekli, devamlı bir enerji lazım. Düşünüyoruz bu moleküller bu şartlarda bu enerjiyi nasıl ve nereden temin edebilirler? Bir imkan şimşekler
çakıyor.
çakıyor. Ancak şimşekler çok yüksek voltaj üretiyor. Bir şimşek çakışta on milyon nüfuslu bir şehrin on yıl
İhtiyacı
yetecek, evet, onun ihtiyacını karşılayacak elektrik enerjisi üretiliyor bir şimşek çakışında. Cayır cayır yakar bu onları. Nitekim yere düştüğünde görüyorsun bugün ağaçları ortasından ikiye bölüyor, yani yarıyor.
yarıyor.
Evet. Güneşten alabilir mi? Hayır. O da dünyaya sürekli değil. Kutup, kutuplarda da olsa dahi e, dönüyor ve gece gündüz meydana geliyor.
Bazen kapalı, bazen açık.
Güneşten de bunu sağlamak mümkün değil. Başka başka kaynak da yok. Yani bu enerjinin, gerekli enerjinin e, sağlanabilmesi ve sürekli onların ihtiyaçlarının karşılanabilmesi milivolt seviyesinde mikron hesaplarıyla ölçülmüş hassas ve sürekli bir enerjinin sağlanabilmesi imkansız.
Öyleyse bu moleküller başta da arz ettiğimiz gibi farz-ı muhal olduğunu kabullensek bile ki mümkün değil, bunların ihtiyacı olan bağ enerjileri, kimyasal bağ enerjileri olmadığı için bunların birleşik yapması ve bir hücreyi, bir hücre zarını, bir çekirdek zarını, protoplazmayı, hücre zarını ve toplam hücreyi meydana getirmeleri mümkün değil.